Evet arkadaşlar, şimdi part dörtteyiz. Part dört. Tabi olmayabilir de ben de bilmiyorum. Unuttum sayıyı. Ne, ne kadar olduğunu unuttum. Şimdi en son böyle kalmıştık, evet. Ge Geyiğin aç olduğu geceyi hayatta kalmıştık. Çünkü geyik tek bir kere bile gelmedi. beş. Harita şu an max. Daha fazla gidemiyor herhalde bu kamp diye hatırlıyorum. Herhalde bir altıncı seviye daha vardı ama hallederim. Şimdi ben bu arada bunlarla kapalı kaldım. Çünkü tüfek için mermim yok. Tüfek için mermim olmadığı halde. Böyle arkadaşlar, bunu bir fail olarak sayacağım. Bu bir fail. Maalesef ki. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olma, bölümleri beğendiyseniz yani like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.